Fare rüyaları hiç iyiye yorulmaz. Fare rüyaları sağlıkla ilgilidir. Ayrıca işte başarısızlık, zarar da olabilir. Rüyasında bir fare gören kimsenin temizliğine çok dikkat etmesi gerekir. Çünkü bu rüya temizlik kurallarına uyulmadığı için bir mikroplanma ve dolayısıyla bir hastalık olacağını işaret eder. Bir yerde farelerin dolaştığını gören insan birden hastalanır. Rüyasında evine fare girdiğini gören maddi zarara uğrar. Evindeki farenin bir şeyler yediğini gören de dost sandığı birinin kötülüğüyle karşılaşır. Eve yuva yapmış fareler, kıtlık, yokluk, para sıkıntısı, hastalık, yuvada tatsızlık olarak yorumlanır. Farelerin evden çıkması iyidir. Evdeki fareleri kovalayarak atan kimse bir süre sonra sıkıntılarından kurtulur. Ama yine de fare rüyası görenin çok dikkatli olması, kendisini her bakımdan koruyacak önlemler alması gerekir.